Tamam, hayır dedik. Evet Ayşecik, başladı da canlı yayın. Böyle çevirdik mi? Tamam. Ha bak böyle olacak işte Ayşe. Evet. Canlı yayın başladı Ayşecik.
Evet, başladı. Sen gözüküyorsun.
Şimdi de sen, Şimdi sen görüneceksin.
Selamünaleyküm.
Evet, ben tutayım. Evet Ayşecik. Anlat bakalım.
Ne anlatayım? Akşam çayı sefası. Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalımıza bekliyoruz şu anda. Arkadaşlar beğenmeyi unutmayın. Bir beğeni yapalım.
Kanıt. He. Kanıt bırakmış Bayındır Bey.
Ne anlatayım? Akşam çayı sefası. Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalımıza bekliyoruz şu anda. Onun sesini kısabilirsin.
Arkadaşlar
beğenmeyi unutmayın. Bir beğeni yapalım. Şu anda rahatsızız. Herkes çaylarınızı aldı mı? Ben de ıhlamur içiyorum.
Böyle mevzuyu ortalık yerde konuşmamak gerek.
Şu anda bu Lokman Bey'in alıştırmalığı oluyor. Denemelik, acemiliğimiz oluyor.
Bayındır Bey.
Hoş geldiniz yeni arkadaşlar. Önce bir beğenelim videomuzu.
Osman Bey nerededir? Divanda olacaktı.
Videoya bir beğeni atalım. Paylaşımlarımız çok olsun.
Ne sevinecektir ki?
Hayırlı akşamlarınız olsun.
Bayındır Bey. Sen durasın.
Nasılsınız arkadaşlar? Buralar bugün iyiydi. Güzeldi. Köy işleri.
Hava sıcaktı vallahi.
Çok sıcaktı. İyi gidiyor. Hastalığından iyi gidiyor diyelim. Ses gitti. Fena yıprattı bizi. Ben biraz iyi oldum ama Lokman Bey başlıyor bu sefer de.
Vallahi dayımın oğlu ben iyiyim. Sen ne yapıyorsun? Vallahi maşallah her zaman seni böyle beklerim ha. Hani hazırda hemen gir böyle canlı yayınlara. Dayımın kuzusu.
Buyurun beraber içelim. İyi oldu.
Ne o, ıhlamur mu?
Ihlamur içersen beyefendi.
Yoksa.
Ablam gönderdi. Allah razı olsun. İçti, içiyorum.
Hangi abla?
Bu biraz iyi geldi. Şöhret abla.
He.
Şöhret İhsan Bey'in eniştemin <laughs> eşi.
<laughs> Benim bacanağım diyor ne?
Evet. Allah razı olsun onlardan da.
Gördüğünüz gibi daha tam iyi değiliz arkadaşlar.
Limonlu. Atamadık. Yani bir biz değiliz. Herkes aynı neredeyse. Bu varyant yine işte mahvediyor. Havaların değişimi. Bir ısınıyor, bir soğuyor. Ondan dolayı da oluyor.
Mehmet Güler de sağ olsun o da katılmış.
Allah razı olsun.
Şifa olsun diyor, afiyet olsun diyor.
Hoş geldiniz arkadaşlar. Kardeşim hoş geldin. Bacım nasıl?
Güler Mehmet'im. Hayırlı akşamlar olsun kardeş.
O da arka planda. Kardeşin arka planda gözüküyor.
Vallahi ben çıkmayayım dedim. Ben de biraz rahatsızım.
Biraz öncekinde.
Şimdi daha yeni bu işlerin çözümünü yapıyoruz. İyi akşamlar Umudum. İyi akşamlar koçum. Nasıl gidiyor? Vallahi bizim buralara fazla yaklaşma. Hastayık. <clears throat> Belediye nasıl?
Belediyem nasıl?
An dün de evvelsi gün müydü neydi?
Hı hı.
Yine bir lokantayı kapatmışsın galiba. Güller müller.
Niye Mehmet Güler?
He, doğru söylüyorsun.
Ayrımcılığı var değil mi ya kardeşim? Güler olduğu için güller devam ediyor değil mi? Nice yıllarınız olsun inşallah. Beraber bacımla yaşlanalım, beraber yaşlanalım. Nice seneleriniz olsun inşallah kardeşim. Allah birbirinize bağışlasın sizi. Hasretliğiniz mahvediyor, gelip gidemiyoruz. Bekleriz, buyurun gelin. Bak sobayı da kaladık. Ihlamur da var sobanın üstünde. Çayımız da var. Buyurun. Güzel gidiyor.
Sağ ol, teşekkür ederim Umudum. Sağ ol koçum, sağ olasın, var olasın. Vallahi teyzem bizi hasta etti.
Teyzesine nereden geldi? Durduk yerde.
Ben anlamam işte. Beni sen hasta ettin ya, önemli olanı benim onu bilirim.
<laughs>
Evet arkadaşlar, bunu böyle bir deneme olarak yaptık. Bak bu sefer ekran düzgün değil mi? İhsan abi, Umut. Umut, ekranda tam ekran görünüyor değil mi?
Tam ekran.
He?
Tam ekran.
He. Ha işte daha yeni ufacık bir yeni yaptık, ilk defa yaptık. Dedik yine bir yapalım da.
Büyütemedik.
He, güzel görünüyor diyor İhsan abi. Tabii ekran karşısındaki de güzel.
Oo.
Bacanam. İşte böyle böyle çözeceğiz bu işleri ya. Biz tamam tamam koçum. Daha yeni şey yaptık ya. Canlı yayın yaptık. Bu ayarlarda ne yapamamışız. Yuvarlağın içinde ufacık görünüyorduk ikimiz. Ayşe ile ben.
Şimdi büyüttü. Bu sefer de kamera arkasına saklandı.
Şimdi iyi oldu. Evet, şimdi de böyle olalım dedik. Acaba yapabilecek miyiz dedik. Şöyle bakıp bir çevireyim kendime. Dedik böyle düz olacak mı diye uğraştık. Baktık oldu, iyi. İyi iyi. Vallahi bildiğiniz gibi şöyle de biraz yakışıklı görüneyim. Allah kahretsin, ne kadar yakışıklıyım benim.
İyi öyle dursun.
Evet.
<coughs>
Bacanağım gördün mü beni? İhsan abi vallahi bu sıralarda işte uğrayamıyorum dedim ya. Hem rahatsızım, o yüzden uğramıyorum. Biraz da mouse'dan uğramadım yani rahatsızım diye. Ondan sonra da bizim işte koyunlar da kuzulamaya tek tük başladı gibi. Onun için ağırlaştılar iyice. Onun için de biraz dışarı çıkamıyorum vallahi. Bir dün müydü? Evvelsi gün müydü Ayşe?
Hmm.
Dündü, dün gittiğimiz değil mi?
Dün
Evet, dün baş sağlıklarına gittik. O işte onun için onun fazla uzaktan tutuyorum. Daha geçen baktım. Bir bakışımda zaten çatlatmışım alt taraftan. Şimdi bu sefer de uzaktan tutayım da dedim. Hiç olmazsa komple çatlamasın diyorum ya. Allah kahretsin arkadaş ya. Ya işte böyle yakışıklı olmanın <laughs> sorunları böyle, telefonları çatlatıyoruz arkadaş. Onun için şöyle bir deneme yapalım dedik. Çözdük işi. İyi, İnşallah bir dahaki yayında bir dahaki yayını şey yapacağız. Eyvallah Umudum. Programlı yapacağız. İnşallah bütün
Like'larınızı bekliyoruz bolca. Beğenilerinizi bekliyoruz.
Bütün herkesi inşallah önceden haber edeceğiz. Ondan sonra bir canlı yayın yapacağız arkadaşlar inşallah. Hemen hemen işte 2000 küsür kişi var. İnşallah hepsi de katılır.
<laughs> Eniştem, eniştem karşındakiler çatlamasın diyor. <laughs> Eniştem.
Yok ya, çatlamazlar ya.
<laughs>
Abicim seni seviyorum. Mehmet'im kendine iyi bak. Beradiyeye de çok çok selamlar. Umudum sana da başarılar.
Hayırlı akşamlarınız olsun.
Koçum benim.
Allah'a emanet olun.
Hayırlı akşamlar olsun. Ben en son Ayşe'ye bırakayım. Onu da son söyleyeceklerini söylesin. Kapatalım. Fazla oyalamayayım sizleri. Evet Ayşecik, sendeyiz.
Dostça kalın, bizde kalın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.
Ve kanalımıza abone olsunlar değil mi?
Yani like'larınızı bekliyoruz arkadaşlar. Aboneliğinizi bekliyoruz. Abonelik bir ücretli değildir. Ücretsiz. Yani bedavadır. Olandan da olmayandan da Allah razı olsun. Allah'a emanet olun.
Eksen abi daha yeni lafını daha yeni algıladım.
<laughs>
Çatlayabilirler abi. Görüşürüz. Allah'a emanet olun. Şimdi ondan sonra bunu kapatacağız. Değil mi Ayşecik?
Hı hı.
Çatlayabilirler abi.